Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır arkadaşlar kanala kupa kasma videosu gelmiyordu. Ee, neden <laughs> gelmediğini ben de bilmiyorum ama ben dün arkadaşlar e, video arkasında bayağı bir kastım, yani arka planda bayağı bir kastım. Şöyle göstereyim. dokuz bin beş yüz kupalar çıktık ve dokuz bin altı yüz, e, yani düz hesap dokuz bin yedi yüzlere kadar geldik arkadaşlar. Ve adım adım on bin ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir değişiklik yaptık biz dün canlı yayındayken. Ee, Ruh İmparatoriçesi'nin, e, pardon Yavru Ejder'in yerine arkadaşlar İmparatoriçe kartını aldık. Ve böyle daha iyi oldu tabii ki de. Çünkü İmparatoriçe kartı şu an gerçekten hile gibi aşırı güçlü ve mezarlıkla da bayağı bir uyum sağlıyor diyelim. Ve bakalım bu deste gerçekten mükemmel bir deste. O zaman arkadaşlar hazırsanız ilk maçımıza videoya başlayalım. Evet arkadaşlar ilk maçımız başlıyor. Bu arada rakip topçu oynamış da muhtemelen yaşlı cadısı falan vardır veya mezarlığı tutacak antisi falan vardır. Şu an oyunda gerçekten o kadar fazla mezarlık oynayan var ki. Yani herkes mezarlığa anti almaya çalışıyor. Çete, yarasa, minyon, minyonlar, minyon sürüsü falan. Böyle değişik bir meta içerisindeyiz yani. İmparatoriçe kartı da zaten metaya girdi. Bayağı bir herkes kullanıyor. Şu şöyle akan İmparatoriçe basabiliriz ya. Adam bir şey atmıyor zaten. Evet güzel korumalar varmış. Bak mezarlığa bir antiyi direkt gördük zaten. O nasıl yıldırım yalnız? O ne? Arkadaşlar inanılmaz hatalı bir oynanış. Şimdi rakibe ben burada tabii ki ceza alacağım. Hem elinde korumalar yok, hem de altı x'ini çöpe attı. Yani İmparatoriçe hala hayatta orada. Aha İmparatoriçe öldürecek o galiba o fırını. Mükemmel arkadaşlar. O fırın tam temizleyemedi, onu vur. İmparatoriçe bir, iki, üç. Mükemmel derecede iyi vurduk arkadaşlar. Gerçekten İmparatoriçe yani orada yıldırımdan bile tek yemiyor. Gerçekten aşırı güçlü bir kart. Mezarlıkla bayağı uyumsa. Oo yalnız adamda şey varmış. Döndürdüm hemen kafesi. Çek, al, al içeri, çok iyi. Kafesi hiç hasar yemeden içeri aldık. Buz, buz büyücüsü sayesinde. Şimdi gayet güzel ya, bu maç biz rakibe antiyiz. O yüzden bir şey demiyorum yani. Rakip biraz çaresiz bu maçta. Rakipte avcı falan olması lazım. Niye avcı yapmıyor bu adam? Yaz oraya güzel bir zehir atalım yani. Hem orada fırın da ölsün. Vur Kabadayı Goblin. Kabadayı Goblin oraya aldı, inanılmaz. Fırını alamadı da fırını zaten zehir ölecek. Tamam güzel. Şimdi <laughs> zaten sadece bir dakika önce savunma yapsak bile bu maçı alırız arkadaşlar. Ya gerçekten Şampiyon Ligi e, yani ne bileyim liglerle kupa yolu arasındaki maçlar gerçekten inanılmaz derecede fark var arada. Kesinlikle bu arada ligler kupa yolundan daha zor, onu da söyleyeyim. Oo yalnız oraya bir buz büyücüsü atalım. Dur bir saniye, buz büyücüsünü çekemesin o adam. Sonra kraliyetliğe basacak çünkü. Tamam gayet güzel. iki, iki x de geldi bir an, bir anda. Ben olsam rakibin yerine maçı sallardım bu arada. Fakat rakip hala oynuyor. Evet kraliyet devi geleceği, geleceğini anlamıştım. Ama kasırgamız falan olduğu için bence çok rahat savunuruz. Şuraya zehir atalım. O fırın ölsün. Çok yavaş olacak fırın ama yapacak bir şey yok. Oo çok iyi. Yıldırımı da elinden çıktı. Buz büyücüsü hayatta kalacak orada. Gayet güzel. Şu imparator şeyi bir koruyalım ya. Gerçekten korumayı hak ediyor çünkü.
Hadi be. Korumalar da bir tık yanlış attı ama. Elektro ruh rakibi kurtardı orada maalesef. Şimdi bu sefer şöyle bir imparatoriçe. Bu sefer galiba sol tarafa doğru bakacak kraliyetlerine. Hadi bekliyorum. Şöyle varil atalım oraya. Tamam, bu saatten sonra atsa da kuleye alamaz zaten. on saniye kaldı. Temiz maçtı arkadaşlar. Gayet güzel. Yok artık yanlış atmışım onu da, neyse önemli değil. İlk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. O zaman ikinci maçımızda videoya devam edelim. Bakalım bugün dokuz bin sekiz yüz civarına çıkabilecek miyiz? Yalnız arkadaşlar bilmiyorum ama yani şu an arka planda benim bayağı bir e, bana sanayiden ses geliyor. Motor sesi falan geliyor. Umarım aynı ses videoya gelmiyordur. Başlayacak hiçbir şeyim yok. O yüzden şu an başlamak istemiyorum. Seçenek yok. Yani şimdi başladı. Direkt zehir atalım oraya. O on üç seviye mi? Yani iskelet ejderler olduğuna göre ne olabilir? Bir tane deste vardı da havan mıydı o ya acaba? Havan iskelet kral destesi vardı. Galiba büyücü de var. Galiba havan oynuyor bu adam. İskelet ejder ama yanlış biliyor da olabilirim şu an. İskelet kral, iskelet ejderhalarla ilgili bildiğim bir deste var ama hangisi oldu? Oo, yalnız oduncu da varmış adamda. Erken attım varile ama dönmedi oraya maalesef. Evet, ilginç. Şu imparatoriçe atalım. Bir yandan atak yapsın oraya. Öldür onu. Çok güzel. Mezarlık basmayalım tabii. Basmıyoruz tabii ki de. Bayağı agresif olur diyecektim. Şimdi balonu şuraya doğru bir çekelim biz. Bu arada imparatoriçe kuleye vurdu orada. Çok güzel. Şimdi balonu buraya çektiğimiz için arkadaşlar. Bol şans mı? Adam ee, şu anda ağlamaya başladı çoktan. Evet. Ağlamalar başladı. Maçı sallıyor mu? Aktivasyon yaptı da. Yani bayağı gereksizdi bence. Şöyle mezarlık basabiliriz. Eyvah! Mezarlık hiç vurmayacak kulesine ve şu an inanılmaz derece zarar yedik. Elimizdeki maçı vermeyelim ama ya. Eyvah. Gel şöyle. İmparatorcu kessin onu orada. Gerçekten çok güzel kart. Kara versiyonu bile çok güçlü. Pekka vurma. Vursa da sorun değil ya. Tamam güzel vurmadı. <laughs> Rakip hala ağlıyor ya. Şöyle ağlamaya, ağlamaya emojisi atalım şöyle. Ağlama ağlama ağlama. Teşekkürler diyelim. <laughs> Ya bu ne böyle ya. Çok sürekli emoji spamlayacak herhalde. Şöyle kafeste çektim onu oraya. Bir de zehir. Şimdi eğer rakip yerse kasırgayla çekebiliriz. Çekelim hatta. Hadi be. İşe yaramadı ya. Orada balon baya kötü oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Ya biz adamın kulesini nasıl vuracağız şu anda? Vuramayız ki. Adamın ana kuleyi açtı ya. O iyi olmadı rakipte kasırga olması. Of, bilseydim daha dikkatli oynamaya çalışırdım da adamda kasırga olduğunu nereden bileceksin ki? Eyvah attı. Kesin onu orada büyücüyü kesemedik hala. Ve o büyücü bize inanılmaz derecede sıkıntı çıkaracak. Eyvah, havaya varan bir şey yok. Zehir oraya.
Balon kuleye gitmez herhalde ya. Tamam güzel gitmedi. Ama o her defasında kuleye vuruyor ki. Şimdi şöyle şövalye artı mezarlık yapacağım. Pekka'sı elinde değil şu an. Şimdi elinde. Ama bassa bile geç. Oo yalnız rakip, rakip bayağı akıllıca oynuyor. İmparatorça basan buz gücümüz var zaten. Balonu tutarız. Haydi şövalye kuleye gör. Görmedi. Ama bir tane iskelet kulede. Süper. Ama kulesini birazcık da olsa vurduk. Haydi İmparatorça yine kuleye bak. Hadi be vurmadı bu sefer. Eyvah bu sefer bayağı sıkıntı olacak. Ya şunları bir kapat ya. <laughs> Bayağı bir şey oldu. Şey oldum orada. Dikkatimi dağıtmaya çalışıyor rakip. Eyvah. Balon öfkelenecek. Hayır. Tamam kuleye vursa hiç sorun değil. Zaten vur, vuramayacak da çok iyi. Şöyle bir köşeden şövalye basalım. Şimdi şöyle bir imparatorça basalım oraya. Mükemmel iş yapacak. Oraya bir varil. Eyvah. Rakip güzel attı yalnız şeyi. Ölmeyecek ki rakibin orada büyücüsü. Ya saçma. Şu an şey için bekletiyorum. Balon için de. Rakip galiba at atmayacak balonu. Attı. Yine oduncu balon. Ya oduncu balon ne ya? Gerçekten. Ya şu an oyunda gerçekten hiç yeteneklikten destek oynayan oyuncu kalmamış ya. Geri çekelim onu. Tam çok iyi buz büyücüsü vurdu. Çok güzel be. İyi ki imparatorçaya basmışız orada. İyi güzel kulede de patlamadı bu sefer. Bayağı iyi. Şimdi varil garanti kuleye geçiyor ama. Tamam kafes tem temiz tutuyor onu. Bir an balon dönmeyecek diye çok korktum. İmparatorça bir tane vur. Çok güzel be. Tamam bu sefer balondan artık e, hasar yemezsek patlama hasarı. Bu maçı kazanacağız. Bakalım yiyecek miyiz yemeyecek miyiz? Onu merak ediyorum şu anda. Patlama hasarı yemeyelim. Geliyor. Gel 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 böyle gel. Yok yok orada imparatorça falan varken balon oraya geçmesi neredeyse imkansız. Şöyle kasırga atalım. Çok güzel kasırga ve galiba maçı burada kazandık arkadaşlar. Şöyle yine defans kuvvetlerimizi zaten aldık maçı. Rakip hala bir şeyler atıyordur muhtemelen. Hala bol şans diyor. Dur dur nerede şu ya? Gülen domuz nerede? Evet arkadaşlar bu maçı da kazanıyoruz. O zaman üçüncü maçımıza video devam. Evet az önceki arkadaşlar toksik oyuncuyu da yendiğimize göre gayet güzel ilerliyoruz şu anda. Şimdi başlayacak iyi bir seçenek varille başlangıçtı vardı. Rakip bait oynuyorsa sıkıntı yaşarız, o yüzden atmak istemiyorum. Ya da atsak mı? Atalım hadi ya. Rakip de eyvah. Çok kötü oldu bu. Şu aktivasyon yapalım da İmparatorçe tamam tuttuk güçlü madenci. Çok iyi güzel. Bayağı sıkıntı yaşadık ya. Orada keşke varili elinden çıkarmasaydım, emin olun daha kolay savunurduk. Bu adam ne yapıyor? Adam mega şövalye attı oraya ya, inanılmaz.
Şimdi çok güzel. Oraya güzel bir varil atabiliriz. Çok güzel. Çok rahat savunduk bunu. Şimdi hala sağ tarafa o iksir harcayacak. Harcasın iksirini. Tamam, güzel güzel. Şimdi rakip bayağı bir iksir harcadığı için şöyle bence şöyle artı mezarlık yapalım. Güzel, mezar, mezarlığı vurması lazım. Yani güçlü madenci tutamıyor mezarlığı. Vur mezarlık. Şöyle de kuleye vuracak. İşte bu. Mükemmel oldu bu. <laughs> Rakip oraya bomba bıraktı mecbur. Şimdi elimize kafes gelecek, bir kart kaldı gelmesine. Şöyle buzcuyu erkenden bırakalım çünkü arkasında o domuzcuklar gelecek. Aynen öyle. Güzel tahmin ettik orada onu. Tamam, çok iyi. Evrimli kafes inanılmaz güzel bir evrim olduğu için yani bayağı sağlam savunuyor onları. Çok iyi. Hasar bile yemeyeceğiz burada değil mi? İnanılmaz gerçekten. Şimdi sırf baskı olması amacıyla şuradan bir imparatoriçe basacağım. Bakın sırf baskı olması amacıyla. İksiri yok çünkü şu an. Ne yapacak? İs- İskelet ordusu mu atacak adam savunmak için? Zaten baksanıza aldık sol kuleyi. Yani bazen böyle taktikler yapmak da gerçekten işinize yarıyor maçı almak konusunda. Çünkü rakibin iksiri, iksirini hesaplamak gerçekten maçı kazandırıyor yani size. Çok güzel. Mükemmel derecede. Evet, bu maçı da galiba aldık ya. Rakip maçı saldı mı acaba? Şöyle şövalye atalım da. Saldım mı? Salmamış ki. Kılıcı varmış adamda. Yok artık. Acilen bizim imparatoriçeyi çevirmemiz lazım. Çünkü kılıcımı başka hiçbir şekilde tutamıyoruz. Şöyle arkadan buzcusu atalım. Acilen elimize gelmesi lazım. Şeyin, benim şeyim nerede? Eyvah, rakip çok fena geldi. Hayır. Eyvah arkadaşlar. Oraya bir zehir. Kılıcım kuleye vurma. Vurma vurma, kuleye vurma. Hadi be, nasıl verdik biz oraya ya? Nasıl verdik ya? İnanam inanamıyorum ya. Nasıl orada defansta biz çöktük anlayamadım ki. Şöyle imparatoriçe bas, mezarlık basalım. Yapacak başka bir çaremiz yok yani. Eyvah, şövalye ölecek direkt orada. Kılıcım. Of kılıcım, nefret ediyorum kılıcım ya. Kılıcım da oynamazsın ki ya. İmparatoriçe vur birazcık. Tamam, bu saatten sonra arkadaşlar sadece savunmayı yasak maç alırız ama adam muhtemelen izin vermeyecek buna. Şuraya bir zehir atalım da o büyücü ölsün. O ne ya? O nasıl bir işte domuzcuk atmak yani. İnanılmaz saçma. Hayır. Aman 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 diyeyim he. Vallahi gidiyordu maç az önce. Güçlü madencinin özelliğini iyi bastı orada. İmparatoriçe vuracak galiba bir tane kılıcım. <laughs> Ve vurdu maalesef. Yapacak bir şey yok. Oraya yine zehir basmak istiyorum ama. Evet. Zehir basalım oraya biz. İmparatoriçe ölmezse oraya mezarlık basabiliriz.
Şöyle koruyalım onu ama maalesef kule gitti baktı orada. Eyvah, çok kötü mezarlık. Mezarlık hiç vuramayacak bile. Bu çok kötü oldu. İksir kaybettik çünkü. Şöyle kara imparatorçası atalım. Bak ya, rakip yine şey oynuyor. Çekin onu oraya, tamam. Yine bir şekilde savunmasın. Bu arada biz ana kuleye ne, yap ne yapmışız öyle? İnanılmaz derecede güzel vurmuşuz adamın ana kulesine. Çok iyi. Şimdi o zaman şöyle bir mezarlık basabiliriz. Haydi, şu an elimin kafesi güvendiğim için saldırdım. Eyvah ya, şövalye ölmeseydi. Haydi alın orayı. Ve inanılmaz bir şekilde arkadaşlar mezarlıkla üç taç çekiyoruz. Gerçekten maç çok çekişmeli bir maçtı. Güzel maçtı. Ben bayağı bir keyif aldım yani. Şimdi menüye dönelim. Bakalım kaç kupa olmuşuz. Oo, nereden baksanız. Yani dokuz bin sekiz yüz olmuşuz. Şunu da açalım videodayken. Gerçekten bayağı güzel arkadaşlar. Bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Bence gayet güzel katkı arkadaşlar. Yani dokuz bin sekiz yüzde de bırakabilirdik ama video birazcık uzun oluyor. Benim de fazla vaktim yok. Sonraki videolar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video like, like atmayı unutmayın. Ee, bir de size bir tavsiye vereyim. Mezarlık eğer bu versiyonu oynuyorsanız, yani yavru ejderli bu versiyonu oynuyorsanız yavru ejderi çıkartıp yani imparatorçu alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Sizin için daha iyi olacaktır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.